Okey, odakta mıyız? Şu an takipçilerimin arasında da olan bir arkadaşım var. Bir şeyler öğrenmek istediğini belirtmişti ve e, sosyal medyada bilhassa kameraman, videographer ya da editör, yani sosyal medya yöneticisi nasıl olunur tarzında bana birkaç soru yöneltmişti ve kendisine yaptığı en güzel şey aslında bunu nasıl öğrenebileceğini sorgulamak olmuştu. Bir şeyi öğrenme yolculuğunuz aslında bir yerden başlamak diyebilirim yani. Telefonunuzun kamerasıyla da başlayabilirsiniz. İlgilendiğiniz konuya dair çektiğiniz içerikler bir noktada sizi çok büyük bir markaya götürebilir. Tabii burada her zaman denemek çok önemli. Bir sosyal medya yöneticisi olarak içerik üretmek isteyen ya da herhangi bir markaya tavsiyelerde bulunurken hep şunu söylerim. Mümkün olduğunca fazla deneme yap. Çünkü senin hangi özelliğinin izleyicilerin dikkatini çekeceğini, hangilerinin sana abone olmasını sağlayacağını ya da takip etmesini sağlayacağını bilemezsin. Bu yüzden kendine bir challenge koy ve otuz gün boyunca farklı farklı içerikler paylaş. Bunların her biri akımda olabilir, bilgilendirici videoda olabilir, çok çeşitli içerikler paylaşabilirsin. Başkasının içeriğini de kopyalayabilirsin başlangıçta. Bu otuz gün sana bir içerik üreticisi olarak düşünmeyi öğretecek. Ve sonrasında sen hangi videonun ön plana çıktığını görerek onun benzerlerini ama hala farklı üretmeye devam ediyoruz. Üreterekten şu sonuca varacaksın. Benim artık takipçilerim benle şunu beğeniyor ve ben bunu videolarımda daha çok kullanmalıyım.